Şimdi de onu almak bizim için çok önemli. Tabii ki önemli teklifler var ama buradaki mutluluğunu gördükten sonra, buradaki enerjisini gördükten sonra, burayı nasıl sahiplendiğini gördükten sonra hem kendisi hem ailesi hem yaşantı olarak, takım olarak, atmosfer olarak şimdi Şampiyonlar Ligi var. Bence Osimhen'i burada Galatasaray'da oynamaya ikna edebilecek o kadar çok şey var ki. Yani bu da bizi tabii ki ümitlendiriyor. Ama bunun tabii bir de maddi kısmı var. Galatasaray Kulübü'nün burada başkanımızın, yönetim kurulumuzun ne gerekiyorsa yapacağını biliyorum. Tabii ki burada top Osimhen'de ama kulübümüz bu anlamda ne gerekiyorsa yapıyor ve taraftarımızın isteğini biliyoruz. Yani bunun benzer bir şey aslında Icardi'de de yaşamıştık önceki sene. Yani Icardi ilk seneki performansından sonra, kiralık gelmesinden sonra benzer şeyi aynı şekilde yaşamıştık. O da Suudi Arabistan'dan gelen teklifleri reddedip Galatasaray'ı seçmişti. Buradaki onun yarattığı ortam çok farklıydı. Tabii ki şimdi Icardi sakatlıktan dönüyor. Böyle iki tane forvetimizin olduğu yerde benim için tabii ki çok büyük bir mutluluk olacak ama dediğim gibi bununla ilgili bir süreç devam ediyor. İnşallah olacak yani. Yani ümidim öyle ve Victor için de Osimhen için de yani dediğim gibi burayı sevmesi için o kadar çok fazla neden var ki ve çok mutlu, yani mutlu olduğu yerde devam etmek isteyebilir diye düşünüyorum.